Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Daha yeni çıkardığım iki karakter var. Carol'la Pam'i çıkardım dün küçük kutudan. Şimdi hemen hesaplaşma gireceğiz arkadaşlar. Çift olsun. Videoyu bir gün az yapacağım, yani 5 dakikalık yapacağım. Git. Abi Pam'i çok istiyordum, çıktı da var ya. Oğlum siz bizi yenebilir misiniz ya? Alıyorlarmış. Bizim şeyi aldı. Evet bakın. Orada kardeşlerimizi gördüm ben. Aa, Rosa var yukarıda. Rosa öldü. O arkadaşı doğdu. Bizimki şimdi ölecek orada var ya. Dur ben şu güç puanı alayım da. Aferin, öldürdün. Bakın orada. Allah. Ya bak. Git git git. Dur hemen bir şunu basmak zorundayım. Ulan bebe. Bakın orada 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 Rosa ölecek. Şu kelle alırız. Şu kelle alırım. Kal bende, kal bende, kal bende. Kanka o arkadan lan. Art 9. Daha Pam'i vardı, dün çıkardım. Bundan bir o tekrar oyna yapacağım hep. Yani hep hesaplaşma gireceğim. Bugün 5 dakikalık falan yaparım videoyu. Veya 8 dakika, tam bilmiyorum. Canım ne zaman isterse kapatırım. Al onu da. Bak bak bak. Baba. Tamam. Oyun kasıyor ya. Bir dakika. Yeniden geldi oyunumuz. Bu arada internet kafe simülatörü de atabilirim. Anam ulti attı ya. Kaç oğlum, Pam alır seni, Pam alır seni. Pam alır seni ya. İşte oynamayı bilmeyenlerle oynuyor. Pam alır seni yeminle ne gidiyor çocuk ya.
Max. Bak severim Max'i. İnşallah oynamayı da biliyorsun Max. Oğlum alsana şunu da. Gel gel. Hop hop. Burada kardeşlerimiz var. Bekle ben bu balığı halledeyim. Tamam. O da bende. Aldım ikisini de. Şanslı 15. Armağan babamı. Ben nasıl öldürdüm ya? Aa, onun bug'a girdi. Herkesi beni öldürüyor mu yapıyor orada? Keşke bir tane daha mı bayıldım keşke. Ya git git git. Abi sesini bak robot zaten canım yok mu? Aa, tamam. Tamam aldık aldık aldık. Sıkıntı yok, adamlar şimdi. O zaman Cristiano Ronaldo ismini unuttum. Biri burada. Tamam bak alırım seni. 3000 kupa olmak istiyorum ya. Az kaldı 3000 kupa olmama da. Şimdi bu videoyu kapattıktan sonra bir tane internet kafe simülatör çekeceğim. Hadi oğlum hadi. Al sana güç puanlarını. Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Bak git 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 git. Alırım seni git. Kilimi çaldı. Bak şurada adam. Aa gitmiş. Bak bak arkada gel. Gel gel adam arkada gel. Ya biz onlara karışmayalım. Biz robotu öldürelim bence. Geldim geldim. Gel gel şunları bir harcayalım biz ya.
Bakın kastı yine. Çok büyük gitti oyun. Bak bak. Oyun niye kasıyor benim her zaman böyle ekran kaydını açınca? Aa. Kaç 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 kaç. Aa, bunlar bir de hesaplaşma için. Zeki alalım. Ah ah ah, can doldurmuş. Kaç kaç Zeki. Aa, öldük arkadaşlar. Hadi videomuz bu kadardı. Hepinize iyi günler.